Aynen böyle benimleyken onu mu düşünüyordun? Onu mu istiyordun? Söyle, söyle!
Evet. Evet! Birden aşık oldum Aleyna'ya, tamam mı? Birden aşık oldum ona ve senden de nasıl ayrılacağımı bilemedim. Dedim ki inceldiği yerden kopsun, gittim ona evlenme teklif ettim.
Git Yaman. Defol git aklımdan, ruhumdan, kalbimden, hayatımdan çık git. Ömrün boyunca da bu anı unutma. Unutma. Dilerim tek bir gün bile mutlu olmazsın.